Dostlarım hepinize selamlar, hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adı kanala hoş geldiniz. Gürsel Turizm Taşımacılık Anonim Şirketi'nin derinlik, kademe, aracı kurum, dağılım bilgisayarlarıyla sizlerle birlikteyiz. Bizleri Telegram'dan takip edebilirsiniz. Orada da Ensar'la Borsa Gündemi olarak aratabilirsiniz. Şu anda dokuz sıfır yedi e, tavan kademesinde yirmi bir milyon yedi yüz on üç bin dört yüz doksan beş lotun olduğunu hep birlikte görebiliyoruz. Son alanda A bir Kapital'in, satanda ise Deniz Ziraat, Garanti Info Yatırım, Vakıf Yatırım, Deniz Garanti, A bir Kapital şeklinde bir sıralama mevcut. Baktığımızda toplam emir adedine beş bin yedi yüz seksen altı emir adedi var. Toplam tahtada altı bin yüz yedi. Emir adedi yirmi bir milyon yedi yüz otuz bin üç yüz elli dokuz lot da tavanda bekleyen sayısı var. Şöyle aracı kurum dağılımına baktığımızda alan ve satan kısmında alan sat, e, kurumunda A bir Kapital yirmi bin sekiz yüz yirmi üç lot, Deniz Yatırım yirmi bin iki yüz yetmiş dokuz lot aldığını görebiliyoruz. Toplamda kırk bir bin civarında bir lot sayısı var. Bu da toplam tahtanın yüzde bir buçuk iki seviyelerine tekabül ediyor. E, yani ilk günden pek satan gözükmüyor. Ziraat tarafında sekiz bin beş yüz, Vakıf beş bin sekiz yüz, Garanti beş bin iki yüz, Yapı Kredi dört bin üç yüz, Halk üç bin dokuz yüz, Info üç bin beş yüz, İş bin dört yüz kırk iki lot sattığı gözüküyor sevgili dostlar. Her kurumdan azar azar böyle ama genelde aracı kurumlardaki yatırımcılar biraz daha profesyonel olduğu için onlar daha az satış gerçekleştirdiğini bu sayede görebilme ihtimaline sahip olabiliyoruz. Bunun dışında şöyle baktığımız zaman derinlik kısmına tekrardan ee, evet son olarak yirmi bir bin yedi yüz otuz bir, e, yirmi bir milyon yedi yüz otuz bir bin iki yüz on lot olduğu gözüküyor. Böyle bir bilgiselde devam, gün içi bilgisayarlara devam edeceğiz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için hepinize.